Günaydın. Bugün seninle biraz çocukluğumuzdan, büyürken öğrendiklerimizden ve istemekle ilgili içimize kazınan ve çekindiğimiz şeylerden konuşalım istedim. Belki sen de hatırlıyorsun. Küçücük bir çocukken annenle ya da babanla alışverişe gittiğinde sana şöyle dendi. Bak şimdi markete gidiyoruz ama sakın orada bir şey isteme. Yoksa seni bir daha yanımda getirmem. Çocuk zihni bunu şöyle kodlar. Bir şey istemek kötü bir şey. İstemek sevilmememe sebep olabilir. İstersem cezalandırılırım. Ve o çocuk büyür, yetişkin olur ama o ses hala kulağının dibindedir. İstemek ayıptır. Yardım istemek zayıflıktır. Bu yüzden ne zaman bir şeye ihtiyacımız olsa içimize atarız. Kimseye yük olmak istemeyiz. Duygularımızı, ihtiyaçlarımızı dile getirmeyiz. Kırıldığımızda bile iyiyim der geçeriz. Ama içten içe yoruluruz. Şimdi sana küçük bir öykü anlatacağım. Bir zamanlar küçük bir şehirde sessiz ama güçlü görünen bir kadın yaşarmış. Küçükken annesi ona hep şöyle dermiş. İstemek ayıptır. İsteyenin yüzü kara olur. Güçlü kızlar her şeyi kendi başına halleder. Bu sözleri öyle derin kazınmış ki zihnine, oyuncağını kaybetse yenisini istememiş. Canı acısa acıdı bile diyememiş. Yıllar geçtikçe sessizce kendi yükünü sırtlamayı gurur bellemiş. Sonra bir adamla tanışmış, sevmiş, evlenmiş, evine, eşine, düzenine dört elle sarılmış. Yine eşinden hiçbir şey istememiş. Hasta olduğunda çorbasını kendi yapmış, yorgun olduğunda çamaşırı kendi sermiş. Kalbi kırıldığında bile senin yüzünden diyememiş. Her şeyi sineye çekmiş. Ben hallederim demiş. Ama içten içe biriken her şey onu yoruyormuş. Bir gün mutfakta bir tabak yere düşmüş ve parçalara ayrılmış. Yere çömelmiş, camları toplamadan önce içindeki yılların yorgunluğu gözlerinden dökülmüş, cam parçalarını toplarken parmakları kesilmiş. O an eşi koşarak gelmiş telaşla. Ne oldu, beni niye çağırmadın diye sormuş. Kadın ilk defa gözünün içine bakarak cevap vermiş. Çünkü bana istemenin ayıp olduğu öğretildi. Adam bir an duraksamış, sonra sessizce yere oturmuş, cam kırıklarını toplamış. O gün kadın anlamış ki hayat sadece yük taşımak değil, paylaşmakmış.
İstemek ayıp değilmiş, insan olmakmış. İstemek bir ihtiyaçtır. İstemek insan olmaktır. Herkesin bazen bir desteğe, bir omuza, bir söze ihtiyacı olur. Ve inan, istemek seni küçük düşürmez, güçsüz göstermez. Bilakis duygularının ve ihtiyaçlarının farkında olan insanlar en güçlü olanlardır. Eğer zamanında sana istemek ayıptır dedilerse, şimdi ben sana başka bir şey söyleyeyim. İstemek senin hakkındır. Yardım istemek insanlıktır. Bugün kendine bir söz ver. İhtiyacın olduğunda sesini çıkart. Yardım iste. Birine sarılmak istiyorsan sarıl, bir şey anlatmak istiyorsan anlat, bir destek istiyorsan dile getir. Çünkü hiçbirimiz bu dünyaya her şeyi tek başına sırtlamak için gelmedik. Ve unutma, bazen sadece yardım eder misin demek yükünü hafifletmenin ilk adımıdır. Bugünlük de bu kadar. Kalpten kalbe bir bağ kurduysak, bu bağı büyütmek için abone olursan sevinirim. Birine dokunan bir ses binlerce kalbe ulaşabilir. Videoyu beğenerek bu ışığı yayabilirsin. Yarın görüşmek üzere. Seni burada bekliyor olacağım. Şimdilik hoşça kal.